Sevgili canlar, Yüce Peygamber Efendimiz bir gün otururken onun giymiş olduğu entare mi diyeyim, cübbe mi diyeyim, o dönemde ne giyiyorsa onun üzerine bir kedi gelir oturur. Ve kedi yatar. Cenab-ı Resul kalkacak, kediyi rahatsız etmemek için saatlerce bekler. Ve saatlerce bekler. En sonunda kıyafetinin orasını keser, öyle kalkar sevgili canlar. Sonra der ki, dilsiz mahlukata yüzünüzü çevirmeyin. Zira onlar dilsizdir. Zira onlar size muhtaçtır. Ondan dolayı bütün hayvanlar insanlara muhtaçtır. Hayvanların sevilmeye ihtiyacı vardır, insanların sevilmeye ihtiyacı olduğu gibi. Ondan dolayı duyarlı olup hayvanları incitmeyelim, doğayı incitmeyelim, insanları incitmeyelim sevgili canlar.